Ben annemgille kalıyorum abi. Biz 13 kişi. Ben 4 tane çocuğun babasıyım. Annemgil, bir daha küçük ufak kardeşlerimdir. Abi mülteci olmak zordur da yani ben birkaç yere gittim, başvurdum. Mesela benim evim ağır hasarlı. Bir konteynere başvurmaya gitmişim. Allah razı olsun aldılar. Başımı vurdular. Ama bugüne kadar bekliyorum, bir şey yoktur. Benim arkadaşlarımdır. Evi az hasarlı, bekar olanlara ailesi yoktur. Konteynerin içine girmişler.
Şöyle aslında hani başlıklar altına gitmek gerekirse öncelikle en elzem olanı aslında hani 10 ilde bu kadar fazla yıkımın olmasından kaynaklı ilk etapta aslında barınmanın ciddi bir sorun olduğu göze yani görüldü ve bunu deneyimledik. Dolayısıyla ilk etapta bizim aslında barınma üzerine gitmemiz gerekiyor. Barınmada şöyle bir hak var. Yasada kanun depremzedeye şu anlamda bir hak sunar. Der ki ya ben sana ücretsiz bir konut veririm, hani yıkılan yerlerde, ya da ben sana belli bir hibe veririm ya da bir kısmını faizsiz kredi veririm. Bu şekilde geri iadesini yaparsın devlete, bu şekilde bir hak sağlamakta. Dolayısıyla konut hakkı var depremzedenin. Dolayısıyla bir e-devlet üzerinde de bir valiliklerin bulunduğu yerlerdeki Çevre Şehircilik Bakanlıklarının bürolarında ya da evde kendi bilgisayarı ortamında dediğimiz gibi e-devlet üzerinde bir başvuru şeklinde yapılabilir. Ücretsiz konut, kira yardımı, yine faizsiz kredi seçenekleri, yine ücretsiz gıda, su temini, imkan yoksa ücretsiz eğitim hakkı, işte buna ilişkin materyaller, bunları ele alabilir, hani bunları talep edebilir. Bunların tamamının hani yasa gereği tamamının kamu kurumu, yani devlet tarafından yerine getirilmesi gerekiyor. Aynı yine mesela e-devlet sistemine tabi olmayan yabancı uyruklu vatandaşlar ya da mülteciler bu anlamda nasıl işte işleyecek? Yine bağlı olduğu bir ilçede yaşıyorsa ya da işte bir ilde yaşıyorsa ya da bir köyde yaşıyorsa en yakın kamu kurumu olan valilikler ve kaymakamlıklara bir başvuru şeklinde yapacak ve buna için erişecek yani.